Gözlüklerimi de kaldırayım. Daha rahat göreyim.
31 de yok. 35 yok. 33 yok.
Hı.
21 yok.
21. Var ya abi.
Ha var pardon.
20.
Bir el, hadi parayı kurtardın.
11, 12 bakar mısın?
Ama 4 milyon. 4 milyon mu? 40 bin lira.
40 milyon mu abi?
40 bin lira abi.
28, 29 var bak.
Bu sefer o da mı 4 milyon?
4000 lira.
0 1 yok. 13 yok. 12 var.
12 var. Şöyle yakın geçiyor.
500 lira mı?
Ha, 12 var.
50 lira. 100 lira aldım buradan. Bir de para destesi.
Aha.
Aha o da geldi.
150 de buradan.
150 de buradan 250. Hop buradan 250 aldın hadi.
Ne dedim sana? İçime doğmuş. 50'den 50'likten dedim umutluyum. Hadi bir 1500 gelsin usta. 5000 de olur. 20.000 de olur.
Hı hı, 20 bin ikinci geldi. 5000 de ikinci geldi. 2 milyon iki tane.
Ha, götüne sokuttum.
20 bin, 20 bin.
Oo, kafadan iki tane arka arkaya.
120 çıkacak galiba.
Çıkacak galiba, bana da öyle geliyor. Yok işte.
Süper altında yok. Bir para destesi çıksa bari.